Benim modum düştü ya. Kanka benim nasıl
Benim de düştü kanka.
Ben gidiyorum.
Kim dedi Marshall diye? Hangi Onu?
İzlediğiniz için sağ olun.
Kanka.
Neyse, çaktım.
Ne kodumun kötüsü.
Neyse alırım emaneti.
Zoomsuz sıkıyorum.
Benim sizi kanka.
Kim bu Windows'daki dog?
Ne kodumun kötüsü. Odin falan alıyor.
Ghostluyor ki a**ayım, Batu ghostluyor kanka.
Aynen kanka. Bayağı ghostluyor. Bak bak.
<laughs>
Şizofreni.
Sen Phantom mi aldın Semih?
Yok kanka.
Guardian'la.
Marshall'la tek atıyorum Batu'ya, ağlıyor.
Aa, aptal seni.
Mal kanka işte.
Aptal seni.
Mal kanka.
Niye ağlıyorsunuz ki oğlum?
Mal kanka, mal mal.
Ya. <laughs> Oğlum sen salak mısın?
Salak oğlum.
Kanka. Sağım solum adam a**ayım ya.
<laughs> Delirsinler, delirteceğim bunları, delirteceğim.
Adam benim Marshall'ı görünce vurmayı bırakıyor kanka diyeceğim de. Bir tane aptal var.
Bucky oynuyor kardeşim ya.
Ya Bucky ne oğlum?
Odin oynuyor gerizekalı.
Mal
Oğlum Odin kullanılıyor bakayım en azından.
Aynen kanka. Bucky kullanılmıyor yani.
Bununla aim kasıyorum oğlum işte. Vandal aim'i, Phantom aim'i.
Ya kanka hemen bozdum, mızıkçılık yaptın ya. Modum düştü ya, ben çıkıyorum bu arada.
Hadi oğlum aim'ime çıksanıza. Amık kötüleri.
Ya s**tir git ya.
Harbi ya.
Koydum Duvardan s**tim adamı. Kero altıma aldım seni.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Aa! Oğlum nasıl geçti oraya oğlum? <laughs> Kör oldu ama değil mi? Kör oldu değil mi?
Kör olmuştur yüzde yüz canım. Adam bizi grubuna davet ediyor.
Canım dedin ya, seninle orada bir yakınlaştık lan Berke.
Yakınlaştık değil mi? Değil mi? Değil mi? Windows yanıcı atsana.
Nakliye için geleyim mi? <laughs> Atayım kanka. İlk defa duydum böyle bir şey bu arada yani.
Ne ya?
Bundan daha saçma bir şey yaptıysam o da seni dinlemek kanka.
Neden?
Yani bunu oraya atmak o benim heal'im biliyor musun? Sana deseydim kanka seni am koyayım ya. Sana deseydim az önce heal'ını window at diye.
He. Atardım oğlum. Adamda Stinger var kanka.
Uh, Rice is one H P, one H P C T. It's outside C T, you can push it from behind.
Oha, flash'a bak. Oğlum çok iyisin lan.
Kanka bir şey diyeceğim.
He was on the wall. He's short now, short.
Nice.
Well played.
Kanka.
Lan.
Oğlum ben Q, Q'yu Raze'e failliyorum diye kaldırdım. Q'ya basıyorum diyorum niye flash gelmiyor elime?
What's up, man? Hey hey, how doing, man? Hey, yeah, I am talking you. Can you hear me, bro? I am voice chat.
Yeah, I can hear you.
Yeah yeah, I am voice chat banned, bro. I can't answer. I am not toxic player. But they are banned me voice chat. I can't understand Riot mentality, you know?
Yeah. I'm not toxic.
Gel kameraya salla. Gel buraya salla.
Tamam. Ne oldu kanka?
I hear nothing eh?
Buraya, buraya. Öpücük öpücük gönder.
Gördün mü nasıl yükseldim?
Görü görüşürüz
I'm jiggle peek.
There's gonna be a late push A R C.
de görüşürüz de.
Yeah, I'm staying back again.
Geldim kanka, Elif'le konuşuyordum ya.
That turret is bullshit.
Ha, hoş geldin kanka. Kanka adamlar da
Kanka ne yapıyorsun lan? Sakin ol bakayım. Pag, pag oynuyoruz lan, turnuva değil.
nasıl yani?
Heyecan yaptım kanka.
Yeah, window.
Ha. <laughs> Salak.
Nice one.
Mal.
Go, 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 go on the same, on the same.
Nasıl bak, Curved monitör. Curved monitör. Kaç inç o? Var yüz seksen ekran.
Nice.
Uh,
Bro, the, your wall fucking wobbles so much,
Berke.
Thanks.
Phoenix.
Sana desem ki, sana desem ki elbaşı, Sage oynuyorsun.
Efendim? Ha. Ha. De bakalım. Hadi bakalım. Ha ha.
Heal'ini window at desem, elinle fırlat desem, fırlatır
Hello, Phoenix.
let's play C retake.
mısın?
I have ulti.
Kim istiyor?
Can you, can you give me?
Diyeceğim ki sana heal'ini window'a fırlat at.
Okay, I think.
Sen mi istiyorsun?
Aynen.
Kardeşim
Alright, okay.
Really?
istiyorsa yaparım.
Senin gibi adamın a**ına koyayım o zaman.
Yeah, yeah, play C retake. I'm gonna ulti.
Oğlum az önce benim heal'imi window attırdın bana. Heal'ime bak. Dedin ki window at.
Oğlum nasıl vicdan yaptım onu? Nasıl vicdan yaptım kardeş falan soktum araya.
Evet kanka iyi, iyi güzel sıyırdın a**ına koyayım.
İyi sıyırdım değil mi?
<laughs> Heal'li mi kanka?
Okay, I'm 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 just gonna play play heaven here.
Hile. Geri zekalı. Ya ben oraya çıkıyorum
Three man.
I'm peek on off my turret.
aptal. Gerçi çıkınca da ghostlanıyoruz kanka, biliyor musun?
Spike is uh in front of A.
Ne yapıyorsun salak, öleceksin a**ına koyayım. O iki slow'da sen mi attın?
Only one guy.
Evet.
Senin olmayan kafanı s- kanka ya.
Left.
Şimdi annem falan izliyordur ya.
Kafayı yedim kanka.
Müşerref abla ne kadar zeki bir evlat doğurmuşsun, özür dilerim abla. <laughs> Unuttum ben onu bir an ya. Kafanı s**eyim falan diyorum çocuğa.
Salak.
He every vibe bro, you know.
Aa
Kör.
Oi oi oi.
Tamam,
kör diyor.
Guys, I'm gonna
peekleyemediler kanka.
Herkes kör.
satchel in. You follow me, okay?
Ama adam da kördü kanka işte, peekleyemedi.
Yeah, I'm flashing. Backside flashed.
Aa ne oluyor oğlum?
One C T, C T, C T.
City dead.
Nice, well played.
Nice.
Good job, good job, good job.
Adam gitti oğlum, daha nereye bakıyorum?
Yep.
Let's go!
Ne bileyim kanka, dört vurmuş oğlum bir de onu.
So I don't know what's wrong with me.
Uh,
Hala smoke içine bakıyor.
Ama nasıl benim sayemde revive attın oğlum, adam kör oldu.
yeah, not say bad. Last week I've been popping off every game, but
Kanka çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Bunların sesi ne kadar çok çıkıyor. Keseceğim şimdi
I've I've
Evet
seslerini.
been playing bad.
kanka ya.
I don't know.
Bro, I mean, I said I've been popping off like every single game I
Oğlum ne güzel T S'de konuşuyorduk hep beraber. Şimdi bu salakları dinliyoruz oyundan ya.
Aa.
played uh, Sentinel, I was M V P even of the team all the
Bak adam double door'daydı. O flash attım ya. C long'a dolaştı kanka.
Oha, kör etmiş misin?
Yeah.
Bak bakalım.
Phoenix, Phoenix.
I hear you.
Bakayım.
Phoenix buy big armor, bro.
Kör edilen düşman üç.
Yep.
Do you know B B L?
No, you're not, bro.
Kaldırayım mı?
You know me? You know me?
Bro, you play for B B L, so I don't think you're a bot.
Yeah bro. I am streaming bro. I am not focused this game. Sorry. I know B B L falan diyor. Görüyor musun kanka? Herkes biat edecek lan.
Pretty good. I sound like a
Bugün takımdakiler nasıl biat ediyor bana, gördün mü?
Waiting his stick, please.
bro. I'm not.
Twitter fotoğrafını gördünüz mü?
Bir öldürsenize.
Have my flash ready still. Spicy, spicy.
Help me, help me. Pushing me, they are pushing me.
One short. One default.
Okay, I'm ulting him. I'm I'm ulting them. I'm ulting them.
Ya kaldırdı ya.
Oi.
Go C T, C T.
Lan no.
On graffiti.
Hile kanka.
Ya of. Benim gibi oynadı ya adam. Düşünmem lazımdı.
Senin gibi mi oynadı?
One long in
Hmm.
Two,
the cubby, you know?
Aa!
no, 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 go, go,
Two sakat, two sakat.
Undereven, Undereven, Undereven.
Two detain, two detain.
Andreven, Andreven. No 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 no.
Aa, no Undereven.
Short, short, short.
Fuck you.
Salak mısın kanka, o nasıl bir aptal?
Ya kanka senin kafanı s*** gördün sandım ya.
Senin ben beynini s**eyim ya.
He's close, man. He's out.
Uh,
Lego is trolling man.
Uh, sorry guys, sorry. Sorry guys.
Nah, I got fucking ear raped, bro.
Sorry bro. Belki senin götünü s*** kanka ya.
I said to detain short, man. You gotta listen me.
Ya of.
I'm not lying.
oh, I heard, I heard under heaven, under heaven, under heaven, under I, I didn't hear it, satellite.
Bro, Lego is trolling man.
I only heard the, the, the shit.
Bro. Sage is saying, Sage is saying Andreven and I say you Andreven.
Can you drop me?
Fucking Sage, you fucking bot man.
<laughs>
Can you give me?
Go watch my stream. Go after match. Eh, go watch my stream.
Can you drop me? Can you drop me?
He's saying Andreven.
Klasik Lego guys. Fucking troll man.
Holy.
Adam bozarım kanka.
Five seconds. Nice. One still mid.
Bir düşman kaldı.
Job.
Termit öldü.
That's one double door, double door.
Oğlum biz
Just chill man.
Oh, Lego.
çok iyiyiz kanka.
Lego'yum lan ben. Just chill bro.
Lego'yum lan ben. Nasıl soktum malı.
Yes, bro.
Ah.
I'm pissed off, man. Man is thirty-eight.
Watch out, Phoenix! Watch out!
Fuck you man. I am flashing.
Phoenix, you're killing me, bro.
Look at this bro.
Report Phoenix, he, he throw me molly.
I am perfect flasher. I am fucking perfect flasher.
Report Phoenix, he molly me.
Fucking troll man. I told you Lego is fucking troll man.
Fucking Turkish kebab, doner kebab.
Döner kebap brother.
Ne yaptın lan adama?
Doner kebab shawarma.
Do you like kebap?
I love shawarma, doner kebab.
Kafasına flash attım.
Doner kebab, uh, shawarma, very nice.
Kavurma dedikleri kavurma mı lan acaba?
Kavurma? You say kavurma?
Ha?
Shawarma, yeah.
No, shawarma. Buy me, buy me, buy me, buy me, buy me.
Şavurma. <laughs> Şavur, şavurma.
Sana oğlum gerizekalı.
Oğlum konuşuyor mu oyundan? Mal mısın sen?
Kill the man.
Sha shawarma, shawarma.
Ha ben oyunda mutladım oğlum seni.
Oh, Sharmuta?
Niye mute edin oğlum? Farklı tuşla konuşuyorum.
Shawarma, wow, okay.
Salak mısın sen?
I see how it's done.
Ha tamam ne bileyim kanka daha demin.
Yakarım seni oğlum. Şavurma bizim dönere diyormuş yabancılar kanka genelde.
To your right, Sage. Sage behind you.
La, sağında diyor, sağında. Helal. Ah be, am koydum kötüsü.
Ah be. <laughs> Ya salak.
Oğlum sana demedim salak, adama dedim.
Ne alaka?
Sen iyi oynadın.
Ha.
Yani kesin sana demedim amına koyayım.
Teşekkür ederim. Ne beni siktiler.
Lan sağında oğlum adam. Short'ta değil miydi?
Hayır oğlum iki long mal.
Aa. Aa.
Backside attı kanka G G.
Nice try.
Fuck,
Nice try bro, nice try.
Of.
that's, that's, that's,
Dönere şavurma diyorlarmış oğlum. Özel bir kebap türüymüş.
That's Vidana, that's Vidana.
Ya lan bizim s***niz anlamadım ki ya. Kavurma, kavurmaya diyordur ben, bence.
that's,
Şavurma başka bir şey, Hatay usulü tavuk dürüme dönüyor.
Yo, B B L Turkish, can you give me your phantom skin?
Tamam, birden fazla kişi doğru biliyorlar, tamam. Şavarma.
Give me your skin, give me your skin.
that's a good name.
Ee, can you on sit down, sit down and I can drop you.
B B L, B B L Turkish, can you?
Sit, come on, sit, come on, sit.
Oh, is is he saying your dog?
Take it, take it bro.
Oh, so your dog now? Okay, no problem.
Yeah, I am talking bro. Always talking, you know.
Semih?
Pro player toxic, go Twitter, haha.
I am not toxic bro. They are banned me voice chat.
Fucking troll man.
I can't understand.
Camel top, camel top.
Ya geri zekalı.
Oğlum flash pick atıyorum mal, ne yapayım a**ayım? Hero'nun özelliklerini mi kullanmayayım?
Lan bana niye atıyorsun?
Bak. Ya bu ne yapıyor kankacım ya?
He's running away, catch him up.
Heal at, heal at, heal at, heal at.
Kanka.
Slow'un var mı?
Yok heal'im.
Slow'un var mı?
Var.
One top maybe? One top?
Al ağzına, al ağzına, al.
Oh, B B L Turkish, oh.
Buzların içinde yanalım beraber.
Oh oh oh.
Isıtayım, ısıtayım seni kanka.
Oh.
Sage, Sage, can
Welcome.
Gel yanalım beraber.
you give me your skin, Sage?
Yes
Where are you?
Oğlum fena olduk lan.
bro.
Ateş günüsü olduk lan belki ikimiz.
Give me your skin, brother.
Evet kanka, ateş ateşte
Oh, rich,
Fena olduk oğlum.
böyle bir huyum vardı biliyor musun?
rich people here. Sage, let me drop you.
Bro.
Sage, please talk.
Okay, okay, chill man.
Why you don't talk Sage bro?
I know I'm man.
Come on, stop
Adam
What the fuck, Sage?
trolling.
bana drop
Flash'ın pickleyelim.
at.
bir, iki, üç.
I'm I'm very entertained.
iki, üç.
Smoke A, boys.
They're gonna come uh, double doors.
Bir tane daha var. Heal'liyim mi?
Sen bir baiter'sın.
Heal'liyim mi?
Baiter!
Oğlum pick attım saklandım, adam yoktu mal. Atayım mı daha?
At at.
Yeah, maybe, maybe.
Uf. Kalk lan geri zekalı.
Ultim geldi, ultim geldi. Ultim geldi.
Tamam.
Okay, wait, wait, wait. I, I'm going to. Okay.
Selamünaleyküm koydum oldu. <laughs>
Mal. Öyle çözülür mü?
Uh, don't worry, I will save you.
Oh, pro player, oh,
I will save
Pro player, pro player.
pro player, oh.
you.
Can you say
Buddy.
Bro,
Lego'yum lan ben? You can say Lego'yum lan ben.
bro, bro, did you kill Mixwell?
Ne diyor kanka? <laughs>
Adam hayatında hiç Mixwell'i vurdu mu?
Did you kill Mixwell G three?
Bro, we are always playing practice uh, with G two, you know?
G three, yes.
All <laughs> Bro.
And what is the feeling? Oh, let me see, let me see.
<laughs> Desene Mixel'e sor diyor de.
To the look, look to the wall, look to the wall.
Mixel'e sor diyor de. Lego ile oynamak nasıl bir his?
Oh, I see your ass is open. Oh, la la.
So, de de çevir şunu, çevir çevir.
He's, he's saying that ask Mix, Mixwell to how does it feel man?
Go ask Mixwell bro. He playing with me, you know?
<laughs>
Yes, I know, brother. <laughs>
Yardım beni şu an.
Lego değil artık, egoyum lan ben.
I'm just betting on him. I think every
<laughs>
<laughs> Bir taş at geri zekalı.
D L C long. Ding ding. Good, good blind. Nice flash.
They are blind bro.
ten H P, ten H P.
ten H P, ten H P.
Nice.
Oğlum.
<laughs> Oğlum <laughs> nasıl kör oldum ben ona ya?
Then you.
Ben ona nasıl kör oldum kanka? Olmamam lazımdı.
Yes bro.
Race,
Man.
Headshot machine, yes, I okay.
race, race. Repeat after me. Eşhedü enna. Repeat after me, do you?
Ah, Eşhedü
أشهد
İlahe
ilahe
illallah
illallah
ve eşhedü enne
ve eşhedü enne
Muhammedene
Muhammed'a
abduhu
abdü
ve resulü.
uh, what what?
MashaAllah.
Ve resulü.
Meresuri.
You are Muslim now bro.
Oh, MashaAllah.
You are Muslim.
My Muslim now play. Let's go.
You go say
MashaAllah.
T.
Allahu Ekber.
Allah
Allahu Akbar.
T.
Ekber!
Allahu Ekber.
Allah
Uh, <laughs>
Ya Alex ne istiyorsun gözünü seveyim.
Thank you for flashing.
Sorry bro. No problem.
I really appreciate it.
No problema.
Ya. Nice nice. Hepsi kör oldu kanka. Bir flash attım. Easy run. Oğlum takım fena he. <laughs> Bu nasıl pro oyuncu a**ına koyayım ya.
No way.
Aa nasıl patladı oğlum?
uh,
Oh, my friend, no, my Turkish
Nasıl patladı?
Kanka süre yok.
friend.
bro, I don't know why we're here.
Bro.
We should, we should all left.
I'm carrying Raze's ass every every day man.
Bro, why you flame?
Yeah.
Killjoy, why you flame bro?
Every fucking day I'm carrying his ass man.
I am mental down bro, you flame me. You can say sorry or I am leave this game. Which one?
Um, I'm sorry, sorry, uh, Habibi.
I am mental down bro.
I'm very sorry, man.
You break my...
I don't mean.
You break my... Eee neydi lan? Kalp neydi?
Hey, Phoenix, Phoenix, up, brother. Shut up.
Break my hunt.
No, no, no one, no one knows your info, okay?
Hunt. You break my hunt bro.
I'm so sorry. I, I love you, man.
I am so sad.
I love you.
I am crying.
I I headshot his head, but plastic.
Şu an
<laughs>
istemiyorum.
Go! Go, go, go!
Kanka senin bir videon vardı şeyde ya.
Evet evet evet.
Cage'de Cage'de. Ne diyordun orada?
Evet. One tap falan attım kanka ya.
Oğlum ne oluyor? Cem ya. Bu nasıl oyun kanka? Oyun mu oynuyorsun biz a**ına koyayım?
We clutch, we clutch.
Oh, Turkish style.
Aa. He's Turkish scream bro, you know.
Come on kanka.
Come on kanka diyor.
Come on kanka diyor oğlum.
on ikide bize geliyor.
Double.
Oh.
Oh, ace, ace.
Siz, sizin izlemeniz için. Oyuna gelmiyor yani.
Bro, Killjoy, you have to kill the other one.
That nice man.
You Killjoy, you have to kill the other one. No, no.
Kanka!
No!
Bella man!
Ace Senator! Benator no Senator guys. You fucking too strong guy.
You fucking do down?
Kebab player.
Yeah bro.
Shawarma masamata?
Race.
Ben batata man.
You are Muslim now, you know? You know?
Yes, I am. More than you.
Eh, uh, I I need sünnet you bro.
More than you diyor.
I cut you I cut your dick, you know?
Oh. Oh, yeah, yeah, we need to circumcise you.
And you are perfect Muslim.
Oh, that is Jude, bro.
Yeah, yeah, we circumcise.
And you are come on,
No, no, that is Jude.
No, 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 we circumcise you.
come on. I cut your dick.
Oh, take off my dick, mother.
Come, come, come. Let, let me, let me come here. No, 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 let me circumcise you.
No.
I don't play more G G.
Yeah, we, we, you died because you didn't get.
Ne soydum? Yakarım lan. Fuck! Ha, Orbal kaldır beni
Ya.
Run away, run away, run away.
kanka. Adamı yakarken öldüm kanka ya. Kaldır abini.
Ya.
Helal lan.
Arka öldü bir.
O adam wall'un üstündeydi hala biliyor musun?
That's only head, brother, I think. Turkish style, show me, show me.
Gel C'ye gidelim ya.
Okay, watch me, watch me.
If you want Turkish
Watch me, watch me and learn.
I watch you, I watch you.
Watch me and learn.
Fuck, I am blind. My main is...
Why you're not G two, man? Why you play for B B L, not for G two, brother?
Bro, bro.
B B L
Go ask Mixwell, bro. Go ask Mixwell to Legoo nasıl player? Go ask him. Oğlum nereden geliyor kanka ya? Arkamdan geliyor galiba ya.
Götten yemeyelim amına.
Ya da koruyor mu acaba?
Arkadan yedik kanka.
Nice nice.
Salam alaikum, salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Aleyküm selam brother.
I don't know what do I have to do to kill somebody. They're raping me. Please help.
You have to, uh, you have to.
Watch out.
Ben camı kapattım. Kanka bak bir bu Sage, Sage oynuyorsun, bir de benim dalgayla oynuyorsun. Helal olsun sana.
Headshot coming.
Come flash pick window. Come on, come on, race. Race. I am flashing pick.
<laughs> Mal mısın kanka?
Bro, why you are not picking?
<laughs> Motherfucker.
Fucking troll, you know.
Oh my god, Legoo.
Oh, my gosh.
Oh, my, god, Legoo.
Oh my god, kanka.
Oh my gosh. Wow.
You know he is the M V P.
I am Turkish first strike M V P, you know, bro. My aim is too strong.
Steal is a steal.
I am not trolling.
Oh,
I am I am better than Mixwell, bro, you know.
No, no, no. I have better aim than you because I'm, I have Libyan aim, you know. Uh, we don't care about Turkish aim. Libyan aim.
Of ya! Of ya!
Turkish bot.
Hareketi gördün mü sen hareketi?
Gördüm kanka, gördüm, gördüm.
<laughs> Ulan ya. Ya of ya.
No, no, I'm, I'm minor. What? You want to go to prison?
Kör vuruyor lan da.
Race, I'm, I'm fucking done.
Uh, you should have, You should have done one, at least one, at least one fifty, you know.
I'm watching Turkish style, don't defraud.
Okay.
Ya kör vuruyor kanka ya. He's fucking blind and kill me. I can't understand this game, bro.
Okay, okay.
A'ya gidelim moruk. Ananı s**tim şimdi. Demedim.
No.
Enti.
Gift me sub.
Subscribe to cheese.
Adama bir tane sub giftlemen lazım kanka bence bu hareketten sonra. Adam.
Ne yedi kanka?
Çok fakirim.
He?
Çok fakirim, bana sub hediye et.
Ha.
Oh my gosh, B B L, yes sir.
I am anti-fragger, bro. <laughs>
Oh, she's better. I'm so bad.
Adam arkadan.
Two C T, one more C T.
Ya of. One behind, bro. Last behind fifty H P. Kaldırsana ya short'tan salak. Ultim var.
Ya ne kaldırması kanka ya.
Ya kankacım ya. Helal lan.
Oh, G G.
Good job guys. See you later guys. See you later.
G G, I love you.
I carry you. Thank, you, for the car.
Thank you.
I, I am carry you, bro.
Uh,
No problem man. Ben de oğlum.
Welcome to Islam, do you?
Hmm.
Oh, thank you, thank you.
No problem. <laughs> Okay.
Bye bye.
We
Gidiyoruz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat. Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.
Dance, dance.